Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft. Tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Biz şimdi ilk önce ne yapacağız? Güzel bir bahar yahnisi yapacağız. İlk önce ondan başlayacağız.
Harika.
Ondan sonra devam edeceğiz.
Tamam. O zaman bol sebzeli, vitaminli, güzel malzemelerden hazırlayacağımız bahar yahnisinin hemen malzeme listesini verelim ve yemeğimizi yapmaya başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Neler kullanıyoruz bahar yahnisi için? dört yüz gram dana eti, üç adet domates, iki adet patates, bir yemek kaşığı salça, üç adet sivri biber, bir adet havuç, yüz gram bezelye, bir adet kabak, yüz gram mantar, yüz gram karnabahar, bir su bardağı sıvı yağ, bir tutam maydanoz, bir yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız. Bahar yahnisi için bakın malzememiz ne kadar uzun. Ay yoruldum sayarken.
Evet, çok fazla malzeme yazmış değil mi Ayşegül Hanım?
Çok fazla malzeme yaz-, yazmışız, doğru kullanacağız. Tabii ki yine lezzetli bir yemek olacak.
Kim yazdı bu malzemeyi?
E kim yazdıysa artık bilmiyorum. Allah'a havale ediyoruz onu.
<laughs> Evet. Güzel yönde değil mi havale ediyoruz?
<laughs> Tabii güzel yönden.
Şimdi Allah'a havale etme bir iki yönde var. Bir kötü yönde var, bir iyi yönde var.
Yok, biz iyi yönde havale ediyoruz.
Heh, o zaman güzel. <laughs>
Evet, şimdi e, <laughs> Allah'a havale etmişken bir an önce bir de dönelim bakalım e, bu güzel malzemeleri nasıl buluşturacağız?
Siz şu, <laughs> sizin şu buz gibi.
Çiğden mi kullanacağız, pişmiş mi kullanacağız? Yine çok güzel e, bir yemek çıkacak ortaya, öyle ümit ediyorum ve tahmin ediyorum tabii ki.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz güzel bir bahar yahnisi hazırlayacağız. Tekrar da bahar yahnimizi nerede yapacağız? Şöyle güzel robotumuzda yapacağız.
Robotumuzda.
Biliyorsunuz artık bahar aylarının vazgeçilmez ızgarası, robotu.
Yaz, kış, bahar, her mevsim.
Evet, yani her mevsimde ne zaman isterseniz her şey hazırladığınız gibi. İsterse içinde yahni, isterse türlü, ne isterseniz, canınız ne isterse, gönlünüz ne isterse her şeyi hazırlıyorsunuz. Sadece ızgara çeşitleri değil sevgili izleyicilerimiz. Şöyle hemen robotumuzu yakalım.
Evet, altını yakacağız ve biliyorsunuz ustamızın dediği gibi etlerimizi yapıyoruz. Sadece et hazırlamıyoruz. Et, tavuk, kırmızı et, ondan sonra yine sebze aynı şekilde közlüyoruz. Ve şimdi de ne yapacağız? Bahar yahnimizi robotumuzun tepsisinde yapacağız.
Evet. Şimdi robotumuz yavaş yavaş ısınırken sevgilicilerim ilk önce ne yapıyoruz? Şöyle soğanımızı alalım. Hemen şöyle doğramaya başlayalım. Şimdi sevgilicilerim biz biraz geç girdiğimiz için yayına biz ne yaptık? Etlerimizi şöyle bir tenceremize koyduk. Etlerimiz yavaş yavaş tenceremizde o pişime bıraktık. O yavaş yavaş pişiyor. Onu biraz sonra ilave yapacağız robotumuza. Şöyle ilk önce ne yapalım? Soğanlarımızı doğrayalım.
Evet, soğanlarımızı güzel güzel doğruyoruz.
Şöyle.
Tabii ki yahninin vazgeçilmezi soğan, öyle değil mi?
Evet.
Soğan bütün yemeklerde var aslında.
Bütün yemeklere çok yakışıyor biliyorsun Ayşegül Hanım.
Hemen hemen tabii her yemekte kullanıyoruz. Ama kim işte bazıları da bazı yemek kültürlerinde de soğan çok kullanılmıyorsa belki sen de bilmiyorum. E, ne diyorsun ama
Ee, aslında e, evet bazı kültürlerde kullanılmıyor ama aslında soğan yemeği hem farklı bir lezzet veriyor hem farklı bir tat veriyor.
tabii ki ben çok seviyorum. Hı hı.
Ee, ben kendim kullanmadığım yemeklerde sanki o yemek yabanıymış, yani hiçbir tadı tuzu yokmuş gibi bana geliyor.
Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Evet, hiçbir tat tuzu alamıyorum.
Evet. Güzel bir lezzet veriyor. Doğru söylüyorsun.
Evet, soğan ve sarımsak biliyorsun Ayşegül Hanım yemeğe ayrı bir lezzet katıyor, ayrı bir tat katıyor. Şimdi şöyle sevgilicilerimiz ne yaptık? Şöyle soğanlarımızı ve sarımsağımızı doğradık. Şöyle tabağımıza aldık. Şöyle tamam.
Tavamıza biraz yağ koyuyorum ben usta.
İki adet de havucumuzu hemen şöyle hızlı bir şekilde soyuyoruz. Evet. Güzel bir bahar yahnimiz için şöyle hemen
Bu hangi bahar acaba? Sonbahar mı, ilkbahar mı?
sonbahar artık sonbahar Ayşegül Hanım. Şimdi biz karnabahar kullandık sevgili izleyicilerimiz.
Sonbahar.
Siz isterseniz bahar yahnisinin içine bamya da kullanabilirsiniz. Şöyle havuçlarımızda ne yapacağız sevgili izleyicilerimiz? Şöyle küçük küçük doğrayacağız. Hemen hızlı bir pişim sağlamak için. Biliyorsunuz malzememizi ne kadar ufak doğrasak pişimi o kadar hızlandırmış olacağız. Hem de erken pişmiş olacak. Şöyle onun için ilk önce yemeğimizde ne yapıyoruz? Havucumuzu tenceremize atalım. Hem pişimini erken sağlamış olacağız. Hem de sevgili izleyicilerimiz havucumuz tenceremizde kavrulduğu zaman yağla beraber çok güzel bir renk ve görüntü veriyor. Şimdi hemen şöyle robotumuzu içine ilave yapalım. Evet.
Evet, öncelikle havucumuz Havuç zaten biliyorsunuz sebzede özellikle yemeklerde kullanıldığı zaman biraz daha böyle e, sert olduğu için ve geç piştiği için öncelikle havucumuzu kavuracağız.
Şöyle.
Sonrasında soğanlarımız ve içine doğradığımız bir iki diş sarımsağımız var. Onları da ilave ettikten sonra içerisine daha neler neler girecek. Karnabahar, ondan sonra mantar, bezelye, kabak, bir sürü malzememiz var, sebzemiz var.
Evet.
Domates girecek, yine biber e, koyacağız yemeğimize ve defne yaprağı.
Şöyle üç adet defne yaprağımızı atalım içine. Güzel bir koku versin, tat versin. Şimdi yavaş yavaş sevgilicilerimiz şöyle soğan havuçlarımızı doğradık.
Tamam, defne yaprağımızı da ilave ettik.
Şöyle soğanımızı doğradık. Ayşegül Hanım'a doğru gönderdik. Şimdi Ayşegül Hanım yavaş yavaş uğraşırken biz de şimdi ne yapacağız? Şöyle patateslerimizi, iki adet patates doğrasa yeterli olacak herhalde. Evet, şöyle hemen patateslerimizi şöyle bir soyalım. Hemen. Ondan sonra patateslerimizi doğrayıp kenara koyalım. Ondan sonra mantarlarımızı doğrayacağız. Ama biraz sevgilicilerimiz havucumuz pişsin biliyorsunuz. Havuç biraz geç piştiği için onun pişimini biraz fazla bekleyeceğiz.
Evet, şimdi usta e, gördüğüm kadarıyla bütün sebzeler çiğ olarak girecek yemeğe. Sadece burada benim dikkatimi çeken bir şey var. O da ne? Karnabahar.
Karnabahar.
Karnabaharımız haşlanmış bir durumda.
Evet. Şimdi ben karnabaharı neden öyle oldu?
E, neden öyle oldu?
Çok güzel bir soru Ayşegül Hanım. Neden öyle oldu? Şimdi ben aslında karnabaharı çok fazla haşlamak istemiyorum. Tencerenin e, içinde de fazla erimesini istemiyorum. Karnabahar normal bir sıcak suda en fazla beş dakika bir kaynadıktan sonra hemen alıyoruz.
Hı hı.
Erimesini istemiyoruz. Çünkü eridiği zaman bütün vitamini gitmiş oluyor. Ve zaten görüyorsun her şeyi. Hemen hızlı bir şekilde de pişimi oluyor.
Evet, ama şimdi yemeğe ilave ettiğimizde yine e, pişmiş olduğu için bu sefer
Hayır, sonradan atacağım zaten yemeğimizin içine.
en sonda mı olacak?
Tabii en sondan atacağım.
Evet.
Onun için ben dağılmasını istemediğim için hemen ufak bir haşlama yaptım ve kenara koydum. Onu en son içine atacağız.
Tamam. Tamam, en son içine atacakmışız. Onu ben merak ettim çünkü.
Evet. Şöyle patates. Şimdi malzemeyi ne kadar doğru sıralamasına uyarsanız yemeğiniz o kadar güzel pişer ve o kadar hızlı bir şekilde pişimi sağlamış olursunuz.
Evet, pişim sıralaması, sıralaması önemli.
Pişim sıralaması önemli. Evet. Robotumuzu isterse kapağını kapatalım Ayşegül Hanım. Hem de hızlı bir şekilde pişsin.
Tamam.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz iki adet patatesimizi de şöyle ufak ufak şöyle bir doğrayalım. Evet. Şöyle diğer patatesimizi de aynı şekilde.
Evet, bahar yahnimiz tabii dana etli olacak bu arada.
Evet, etlerimizi haşladık biz Ayşegül Hanım.
Bugün şimdi evet etlerimiz haşlandı. Şu an hala kısık ateşte haşlanmaya devam ediyor.
Haşlama, e, evet.
Ne yaptık? Biraz suyumuzu ilave ettik. İyice suyunu çeksin, etler pişsin. Sonrasında yahnimize ilave edeceğiz.
Şöyle patateslerimizi de.
Hem vakitten kazandık hem de tabii ki yemeğimiz daha güzel düşecek. Ustanın dediği gibi bazı malzemeleri ne kadar çok malzeme kullanırsanız kullanın yemekte, bazılarını ayrı pişirmekte fayda var.
Evet, bunları sonra da.
Et olsun, bakın ustamızın anlattığı gibi karnabahar olsun. Yemeğimiz, yemekten güzel bir sonuç almak istiyorsak eğer bunlara önem vereceğiz ve dikkat edeceğiz tabii ki.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, yemeğimizi içine kabak koyacağız. Ama şimdi siz isterseniz kabağın içini de kullanabilirsiniz. Eğer kabağı çok fazla sevmiyorsanız ne yapacaksınız? Kabağın içini şöyle alıp bir kenara koyabilirsiniz. Sadece
Evet, havuçlarımız kavruldu.
etli tarafını kullanmış olursunuz.
Bu arada ben soğanlarımı, patateslerimi ilave etsem önce.
Yok Ayşegül Hanım, patatesler de çok erken piştiği için şimdi soğanlarını içine ilave yap.
Soğanlar mı? O zaman soğanları ilave edelim.
Ondan sonra ben şimdi size mantarları vereceğim. Ondan sonra mantarları içine ilave yapacaksınız. Şöyle sevgili izleyicilerimiz.
Evet, kavrulan havuçların üzerine de soğanlarımızı ve üç diş sarımsağımızı ilave ettik. Şöyle bir karıştıralım.
Evet.
Soğanımız da biraz kavrulsun. Sonrasında mantarlarımızı ilave edeceğiz ve sırasıyla tabii ki diğer sebzelerimizi. Evet, bu arada şimdi hemen e, kapak kapağını kapatacağım. Neden? Robotumuzun kapağı var. Hem zamandan tasarruf hem de yemeğimiz tabii ki güzel bir şekilde kendi buharıyla pişsin diye biraz da çabuk pişmesini istediğimiz için bu yöntemi kullanıyoruz.
Hızlı pişim sağlamak için evet.
Evet.
Aslında e, robotumuz Ayşegül Hanım çok kullanışlı, çok pratik.
Kabaklarımız doğranıyor şimdi.
Ne isterse her şeyi hazırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Gördüğün gibi birebir de biz burada uygulamalı bir şekilde yapıyoruz. E, bize çok kolay bir pişim sağlıyor. Çok kolay bir e, sunum sağlıyor ve hızlı bir şekilde de yemeğimizi yapmış oluyoruz.
Evet.
Şöyle kabağımıza doğradık. Bunları sonradan atacağız Ayşegül Hanım. Ben şimdi size mantarları da hazırlayıp vereyim.
Hı hı.
Evet.
Kabak dün e, yine yemeğimizde kullanmıştık. Bununla ilgili ben bilgileri vermiştim. Özellikle bakın hani kabağın içini şu an biz çıkardık ama çıkarmamakta da fayda var. Öyle değil mi usta? Biz onu sevmeyenler için e, örnek verdik onu.
Şimdi Ayşegül Hanım e, o sen hani yemeğin içinde böyle e, şey yapıyor, buzuşu içi kendini bırakıyor.
Hı hı.
Belki sevmeyenler olursa biz biliyorsunuz çoğu zaman kullanıyoruz.
Evet, onu o şekilde yapabilirler. Hı hı.
Ama bazı yemeklerde ayırabiliyoruz. Eğer sevgili izleyicilerimiz çok fazla seviyorsa ayırmayabilirler.
Tabii. Seviyorlarsa, tadı, tadı hoşlarına gidiyorsa, vitamininden faydalanmak istiyorlarsa ne yapsınlar?
Evet ve de şimdi evet şimdi biz e, bizim amacımız asıl sevmeyenlere yedirmek.
Tabii ki ayırmasınlar.
Yani benim şu yaptığım olay sevmeyen de olsa çok fazla e, hissetmeyecek Ayşegül Hanım.
Evet. Doğru. Çok önemli bir şey o. Doğru.
Yani çok fazla sevmeyen herkes yesin diye.
Sevmeyenlerin, herkes yesin yani. Doğru. Herkes yesin.
Evet, şu anda sevgili izleyicilerimiz etlerimizi de şöyle hazırladık. Açabilir miyiz robotumuzu Ayşegül Hanım? Şöyle. Hemen etlerimizi de içine ilave ediyoruz. Ve yavaş yavaş kavrulma devam etsin.
Evet, şöyle göstereyim bakın sizlere. Biraz daha karıştıralım hatta.
Evet, havuç, soğan ve etlerimiz. Şimdi de mantarlarımız gelecek.
Evet. Şöyle mantarlarımızı hemen doğru size vereyim Ayşegül Hanım. Mantarları sevgili izleyicilerim, siz isterseniz şöyle ortadan ikiye ayırıp doğrayabilirsiniz. İsterseniz de eğer kaybolmasını istemiyorsanız, mantarı çok fazla da seviyorsanız şöyle bütün bütün de güzelce bir şekilde de doğrayabilirsiniz.
Evet, iri iri kalmasında fayda var.
Evet. Şöyle çok fazla erimesini istemiyorsan şayet şöyle de doğrayıp hemen kenara koyabilirsiniz.
Evet. Bu arada usta e, mantarı yıkadığımız zaman da çok fazla suda bırakmayacağız değil mi? Çok su çekmemesi lazım.
Çok fazla aslında mantar nasıl bir şey? Ben onu e, size...
Evet. Hatta yıkanmasa bile e, olur.
Şimdi normal kültür mantarı aldığın zaman Ayşegül Hanım, ona dokunduğun anda mantar hemen hemen kendi yavaş yavaş kararmaya başlıyor zaten.
Evet.
Çok fazla karıştırmamak lazım.
Doğru.
Ve mantarı biz kaynattığımız zaman veyahut da güzelce bir şekilde haşladığımız zaman mutlaka mantarımızın içine bir dilim limon atmamız lazım. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Bir dilim limon bunu haşlarken mantarımızı.
Evet.
Eğer bunu biz dolapta da bekleteceksek, konserve şeklinde sevgili izleyicilerimiz bir iki gün bekleteceksek onun içine mutlaka yarım limon veyahut da bir dilim limon içine ilave yapın ve öyle haşlayın. Daha güzel bir sonuç ve riski de ortada kaldırmış olacaksınız.
Evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, önce soğan havuçlarımızı koyduk robotumuza. Havuçlarımızı koyduktan sonra soğanlarımızı, sarımsağımızı ilave yaptık ve güzelce bir şekilde kavurmaya devam ettik. Ayrı bir tencerede haşladığımız etimizi içine ilave yaptık ve kavurmaya devam ettik. Şöyle bolca mantarımızı da güzelce bir şekilde doğradık. Bolca mantarımızı da içine ilave ettik ve kavrulmaya devam ediyor malzememiz.
Evet. İri iri ve bol. İri.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz robotumuzda. O pişime yavaş yavaş devam etsin. Ben şimdi şöyle,
Evet, mantarlarımızı da ilave edip yemeğimizi karıştırdıktan sonra
şöyle pardon, şöyle kabaklarımızı da şöyle üzerine ilave edelim Ayşegül Hanım.
evet, kapağını kapatalım. Yavaş yavaş pişmeye devam etsin.
Evet, ara sıra karıştırmamız lazım.
Piştikten sonra yine ne yapacağız? Bezelyelerimiz var, daha ilave edeceğimiz domatesimiz var, biberimiz var. Daha bitmedi. Bahar yahnisi dedik böyle. Baharın, güzel mevsimlerin böyle neyini yapıyoruz? Bütün sebzelerini kullanmaya çalışıyoruz bu sonbaharda. Artık şimdi az önce telefonla görüşürken Sultan Hanım'la biraz öksürdüm, kusura bakmayın.
Evet.
Hakikaten usta bilmiyorum sizde de var mı? Bir boğaz ağrısı herkese, kimi sorsam kimi görsem öyle. Herkes işte nasılsın diyorsun, başlıyorlar işte çok hastayım, boğazım ağrıyor, çok kötü böyle, çok çok affedersiniz burun akıntım var diye. Bende de öyle, sabahtan beri bir kırgınlık var üzerimde.
O da artık sonbaharın biliyorsun havaların bir ısınıp bir soğumasından kaynaklanıyor.
Evet.
Biz de gerçi hava ısınsa da soğusa da biz aynı giyinme tarzımızda vazgeçmiyoruz. Biz de kendimize şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Öyle kısa kolla gezdiğimiz için üşütüyoruz haliyle veyahut da evde terli bir şekilde çıkıyoruz. Veyahut da arabadan terli bir şekilde çıkıyoruz.
Aynen öyle. Şu an inanın var ya ter döküyorum ben de.
O da bizim üşümemize sebep oluyor.
Evet.
Aslında biraz kendimize dikkat etmemiz lazım. Özellikle bu aylarda bu e, biliyorsunuz sonbahar insanı e, çok aldatır böyle havalar.
Tabii tabii.
Onun için havalara çok fazla güvenmemek lazım.
Havalarda böyle, evet doğru.
Ona göre tedbirli çıkmak lazım dışarıya.
Aynen öyle. Hastalıklı bir hava var böyle. Herkesi etkiliyor. Çocuklar, büyükler hiç fark etmiyor. Yine şimdi aciller her yerde, ilaç satışları, eczaneler dolu dolu artık.
Maşallah Ayşegül Hanım, size şöyle televizyonda güneşi görseniz hemen ısınıyorsunuz.
Evet.
Karı görseniz dondum diyorsunuz.
Hemen aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Ben biraz böyle çabuk etkilenen bir insanım. Yapı olarak da hemen böyle olaylardan da etkileniyorum, ortamdan da etkileniyorum. Bundan olsa gerek diyorum.
Evet.
İnşallah atlatırım. Biraz zor atlatıyorum. Bir de benim bir huyum var. İlaç içmeyi sevmiyorum ben. Son ana kadar böyle iyice kötü düşeceğim. Ondan sonra veya geçer diyorum. Bir şey olmaz. Kendi kendine geçer dediğim için pek de önlemini e, almıyorum açıkçası.
Aslında Ayşegül Hanım ben geçen hafta e, bir iki tane tatlı yapmıştım.
Hı hı.
O tatlılar kış ayı boyunca e, tüketirseniz bol bol kesinlikle yani ne böyle bir e, çok aşırı bir grip ne çok fazla bir sizde böyle bir kırgınlık olur. Çünkü ben hani e, bir tanesi neydi? Greyfurtluydu.
Evet.
Turuncu tatlımızdı. Bir tanesi de limon, evet bol limondan yapmıştık biliyorsunuz.
Evet. Turunç tatlısı.
Kış aylarında portakal, mandalina, limon çok fazla tüketmemiz lazım. Biraz fazla tükettiğimiz zaman bu ne yapacak? Bizi dinç tutacak ve e, üşütmemize de e, biliyorsunuz üşütmemizi de engellemiş olacak ve de e, farklı şeylerden bize...
Doğru. Tabii, tabii, tabii. Enfeksiyonlardan en az- en azından korunmamıza yardımcı olacak. E, Çünkü biliyorsunuz C vitamini tükettiğimiz zaman da özellikle meyvelerimizi yediğimiz zaman ne oluyor? Bağışıklık sistemimiz kuvvetleniyor haliyle.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. E, bazen çünkü biz böyle hani ne kadar faydalarını saysak da ne kadar anlatsak da üşengeç bir milletiz. Kendimize dikkat etmiyoruz. Bu bir gerçek. Ben bugün ne yaptım? Ben bugün yaptım onu.
Ne yaptınız? Kaç tane limon tükettiniz?
Yani örnek almayın beni. Limon tüketmedim. Hayır. Dışarı çıktım. Erken saatte işlerim vardı. İşte bankaya gittim, emniyet müdürlüğüne gittim. Biraz böyle şey resmi işlerim vardı. Onları halledeceğim derken evden de erken çıktığım için ondan sonra baktım böyle saat işte bir iki gibi iyice tansiyonum düştü. Hemen bir yere girdim, ekmek arası bir şey atıştırdım, çıktım. Yani bunu biz kendimiz de yapıyoruz. Anlatırken bunları dediğin gibi usta biz kendimizden yola çıkarak bunları anlatıyoruz zaten.
Evet.
Yaşadıklarımızı insanlarla paylaşıyoruz ve bizim halimiz zaten izleyenlerimizin hali.
Hali aynı. Evet.
Aynen öyle. Evet, şimdi ne-
Biz de onlardan bir fert olduğumuz için burada aynı onlarla, onlar ne yaşıyorsa biz de aynısını burada yaşıyoruz.
kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle bahar yahnimizi tekrardan bir anlatalım değil mi Ayşegül Hanım?
Tabii çok güzel görünüyor.
Şimdi evet, şimdi neler yaptığımızı şöyle size bir gösterelim. Önce Robotumuzun içine yağımızı koyduk. Yağımız ısındıktan sonra havuçlarımızı içine küçük küçük doğradık, ilave yaptık ve kavurmaya başladı ve güzel bir renk vermeye başladı. Rengini verdikten sonra sevgili izleyicilerimiz, ondan sonra soğanımızı ve sarımsağımızı içine ilave ettik. Bunları da içine ilave ettikten sonra tekrar ne yaptık? Kavurmaya devam ettik. Kavurduktan sonra ne yaptık? Etlerimizi haşlamıştık. Etlerimizi de içine dahil ettik ve kavurmaya devam ettik. Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz içine mantarı, kabağımızı ve patatesimizi, defne yaprağımızı da içine ilave ettik. Ve şu anda yavaş yavaş pişime bıraktık. O böyle pişerken biz de ne yapıyoruz? Şimdi kendi buharıyla kesinlikle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerim de içine bir su kattık. Hiçbir şey katmadık. Şöyle kendi buharıyla, kendi suyuyla pişime bıraktık. Robotumuz gördüğünüz gibi ne kadar kullanışlı olduğunu ve ne kadar güzel olduğunu da buradan da görmüş oluyorsunuz. Şöyle kapağını kapattığımız zaman kendi buharıyla hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde, pratik bir şekilde ve çok güzel bir şekilde pişim sağlıyoruz. Şöyle kapağını kapatalım, yavaş yavaş pişsin. Şimdi biz de malzememizi hazırladık.
Evet, şimdi e, bunları biz kattığımız sebzelerin de üzerine yine domates, biber, bezelyelerimizi ilave edeceğiz.
Evet.
Karnabaharımız var, ilave edeceğiz.
Onları nasıl yapacağız? Şimdi Ayşegül Hanım.
Salçamız var mı? Salçamızı da ilave edeceğiz.
Tabii evet, şimdi ben onları anlatacaktım. Şimdi güzelce bir beş dakika daha yemeğimiz pişime devam etsin.
Hı hı.
Piştikten sonra salçamızı içine ilave edeceğiz ve ondan sonra baharatımızı içine ilave edeceğiz. Baharatımızı içine ilave ettikten sonra biraz sıcak suyumuzu içine ilave yapacağız ve kaynamaya devam edecek. Güzelce bir şekilde kaynadıktan sonra içine e, bezelyemizi ve en sonda karnabaharımızı içine ilave yapacağız ve ondan sonra da beş dakika daha kaynatacağız, altını kapatacağız.
Karnabaharımızı. Evet, yemeğimiz hazır olacak. Afiyetle ne yapacağız? Yiyeceğiz. Sizler de evinizde yapıp yiyeceksiniz. Peki robotlarımız varken işimiz daha da kolaylaşıyor tabii ki.
Evet, kapağını açarsanız size zahmet Ayşegül.
Evet, şöyle açalım kapağını.
Şimdi sevgilicilerimiz şöyle biberlerimizi de kesinlikle karıştırmaya gerek yok. O kendi buharıyla pişime devam ediyor. Biz ne yapıyoruz? Şimdi biberlerimizi üstüne ilave yaptık ve
Evet, şöyle gördüğünüz rengarenk bir yahni ve kapağını kapatıyoruz. Pişmeye devam ediyor bahar yahnimiz.
evet, şimdi Ayşegül Hanım sizi robotumuzu yanına alayım şöyle.
Tamam.
Şimdi sevgilicilerimiz yemeğimiz yavaş yavaş kendi buharıyla piştikten sonra şöyle bir gösterelim size. Gördüğünüz gibi havuçlar, patatesler, kabaklarımız hemen hemen pişme noktasına, kıvamına geldi. Ve güzelce bir şekilde piştikten sonra ne yapıyoruz? Şöyle salçamızı da içine ilave yapalım. Şöyle tutabilir misin Ayşegül Hanım? Yavaş yavaş siz karıştırın. Siz onu karıştırırken şöyle Sizi o tarafa doğru alabilir miyim Ayşegül Hanım? Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle tuzumuzu çok hafif, şöyle pul biberimizi de hafiften içine ilave yapıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi güzelce bir şekilde Ayşegül Hanım karıştırırken biz de şöyle ne yapalım? Tane karabiberimizi şöyle bir öğütelim. Evet. Karıştırmaya devam edelim. Şöyle çok hafif biraz da şöyle ben kekik atmak istiyorum. Fazla atmayacağım. Sadece şöyle koku versin diye sevgili izleyicilerimiz. Evet. Şimdi salçamızı ve baharatlarımızı ayarladıktan sonra şöyle biraz sıcak suyumuzdan da çok fazla olmayacak şekilde ilave edelim. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, bol sebzeli, içinde dana eti var. Ondan sonra soğanlı güzel yahnimiz, bahar yahnimiz şu an pişmeye devam ediyor. Ne yaptık? Baharatlarını ilave ettik, suyunu ilave ettik.
Ve, ve şöyle bezelyemizi içine ilave ediyoruz.
Evet, bezelyelerimiz.
Siz buna sevgili izleyicilerimiz isterseniz bamya da kullanabilirsiniz karnabahar yerine. Şöyle
Evet. Biraz daha piştikten sonra karnabaharları e, sonrasında ilave edeceğiz.
sonrasında ilave yapacağız.
Neden ila- sonra ilave ediyoruz? Ne yapmıştık biliyorsunuz? Karnabaharlarımızı biraz haşlamıştık suda. Çok dağılmasın.
Evet.
E, neden? Yemekle beraber pişip haşlanacağı zaman karnabahar dağılabilir ve böylelikle yemeğimizde güzel bir görüntü olmaz. Yerken de belki yine böyle hoş tat almayabiliriz. Bazen böyle hani e, tabiri caizse çok affedersiniz ama çamur gibi oluyor. Öyle değil mi usta?
Evet.
O yüzden güzel bir sonuç elde edelim diye haşladık. Yemeğimiz pişsin. Son böyle iki üç dakikada karnabaharımızı ilave edeceğiz. Karnabahar sevmeyen varsa veya hoşuna gitmiyorsa ne bileyim veya yemek istemiyorsanız ne yapacaksınız? Karnabahar yerine bamya da ilave edebilirsiniz yemeğinize. Evet, yemeğimiz hazır sayılır.
Daha ne diyelim sevgili izleyicilerim, şöyle gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde, pratik bir şekilde tencereye, tavaya gerek kalmıyor. Siz isterseniz piknikte olsun, bağda olsun, bahçede olsun, tarlada olsun, nerede olursa olsun, isterseniz ofis, ofis ortamında olsun, iş ortamında olsun, böyle güzel yemekler yapabilirsiniz hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde ve pratik bir şekilde.
Her yerde diyorsun usta.
Ne isterseniz sadece ızgara çeşidi değil, her şeyi hazırlayabilirsiniz. Biz de ne yaptık? Şöyle robotumuza güzel bir bahar yahnisi hazırladık. Sevgili izleyicilerim, zaten görüntüsü anlatıyor kendisini. Biz hiçbir şey anlatmamıza gerek yok.
Şimdi şunu Ayşegül Hanım'a şöyle kaşığı verelim. Diğer işlemleri, evet kaşık o size hediye olsun Ayşegül Hanım.
Evet, kaşık bende kaldı. Bu hediye mi usta? Evet, usta alıştı artık böyle sürekli bana kaşık hediye ediyor.
Evet.
O zaman ne yapalım şimdi?
Siz de bana reklam hediye edeceksiniz.
Evet, ben de size reklam hediye edeceğim. Domateslerimizi yemeğimize ilave ederken kısa bir reklam aramız var.
Evet.
Evet, devam ediyoruz. Bakın ne kadar böyle yoğun bir şekilde mutfaktayız. Bu arada değerli bir konuğumuz var. Taner Bey, sevgili Taner Yüncüoğlu. Kendisini yakından tanıyorsunuz zaten. Sağ olsun. Bugün e, yanımızda oldu artık. İkinci bölümde konuk ettik kendisini.
Hayır, siz sağ olun yani o kadar güzel e, yemekleri görünce ben artık her gün gelmeyi bile düşünüyorum yani.
Atladınız geldiniz. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz.
Ee,
Evet, sürpriz oldu bize.
sizin yemekler gayet nefis. Ben de böyle e, hasretle ve ücret, üstelik de ücretsiz. <laughs>
Evet, evet.
<laughs> Çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Harikasınız.
Ee, şimdi sevgili izleyicilerimiz güzel bir bahar yahnisi hazırladık. Şimdi bu şekilde şöyle ne yapıyoruz? Karnabaharlarımızı güzelce bir şekilde biz haşlamıştık. Sevgili izleyicilerimiz şöyle gördüğünüz gibi bahar yahnimiz için.
Ustam, insanları pişirmenin de bir yolu var mıdır acaba? Böyle yemeğin içine atsak pişmezler değil mi?
Evet, insanlar e, ancak bir şekilde pişer.
Böyle bir şey yok.
O da e, Allah-u Teala aşkıyla pişmesi lazım Taner abi.
Eyvallah, eyvallah.
Pişim anca öyle olsun. Yani bu şekilde olmasın. Değil mi? <laughs> En, en güzel pişim öyle olacak.
Tabii yani şeyden aklıma geldi böyle biraz gözlüğüm buharlanıyor, neredeyse içine düşeceğim yemeğin yani.
<laughs>
Onun için ben de pişmeyeyim diye.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şu anda bahar yahnimiz hazır bir şekilde. Gördüğünüz gibi baharatımızı verdik. Güzelce bir şekilde ne yaptık? Karnabaharımıza içine ilave yaptık. Ben kesinlikle içine ilave yapmadım. Dağılmasın. Ben zaten böyle kalmasını istedim. Şöyle hem süs olarak hem görüntü olarak da şu anda hazırlanmış oldu. Bizim bahar yahnimiz. Ne yapalım? Bir iki dakika daha kaynasın. Altını kapatacağız.
Tamam, benim ufaklık da biraz rahatsız. Sabahleyin bana diyor ki, anne diyor bana bir bardak nane kaynatıp getirir misin? <laughs> Ya o alışmış şimdi.
Tabii tabii.
Ee, doğru alıştırmak lazım ama böyle güzel şeylere.
Çocuğu da alıştırdınız Ayşegül Hanım. Şöyle yahnimizi, evet şöyle yahnimizi,
Ben şimdi hasta olacağımı hissettiğim anda boğazımda acımalar başlıyor.
Evet evet, şu an bende o var maalesef.
Hissediyorum. Hemen bir bardak ıhlamur kesiyor.
Önüne geçiyorsunuz değil mi? Evet, doğru söylüyorsunuz.
Tabii tabii hemen için yani bence.
Doğru söylüyorsunuz.
Ee, ustam.
evet.
Kesinlikle.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle bahar yahnimiz hazır. Onu hazırladık.
Evet sevgili izleyenlerimiz, sizleri de Allah'a emanet ediyoruz. Yani yine inşallah Allah nasip ederse aynı saatte karşınızda olacağız. Güzel yemeklerle diyoruz tabii ki.
Olimpist. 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 Olimpist.